Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Çanakkale'nin Gökçeada ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4.2 açıklanırken depremin yerin 20 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda 25 Mart 2021 tarihinde gerçekleşen depremin Türkiye saatiyle 9'u 35 geçe gerçekleştiği de dile getirildiği AFAD tarafından yapılan açıklamalarda Gökçeada Uğurlu'ya 60 kilometre, Şirinköy'e 62 kilometre, Dereköy'e 64 kilometre, Tepeköy'e 65 kilometre, Zeytinli'ye 68 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi. AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre buradan Çanakkale'ye, Gökçeada'ya, hisseden bütün köy ve ilçelerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.